Saygıdeğer halkımız, dün akşam saat yirmi üçte parti binalarımızda uzun zamandır asmış olduğumuz soru bir, diploma nerede? Soru üç, yüz yirmi sekiz milyar dolar ve iki yüz sekiz ton altın nerede? Soru dört, Kolombiya'da yakalanan beş ton kokaini İzmir limanında teslim alacak kimdir pankartlarımız, üyelerimiz ve yöneticilerimiz parti binamızda yokken hukuksuzca bir operasyonla indirilmiştir. Sadece indirilmekle de kalmayıp İstanbul İl yöneticilerimiz bir de polis ifadesine çağrılmıştır. Bizler hiçbir surette korkmadığımız, sözlerimizi söylemekten çekinmediğimiz ve halkımıza her geçen gün gerçekleri gösterdiğimiz için polis ifadesinde de çekinmedik ve gerçekleri yüzlerine vurduk. Polis ifademizde şunları belirttik. Söz konusu talimatı veren savcı suç işlemektedir. Savcının talimatına uyarak pankartlarımızı parti binamızdan indiren polisler suç işlemektedir. Savcının görevi diploma nerede yazan pankartımızı indirmek değil, onunla uğraşmak değil, gerçekten diplomanın nerede olup olmadığını bulmak, araştırmak, bu konu hakkında soruşturma yürütmektir. Partimizle uğraşmak değil. Bizler bugüne kadar söylediklerimizden ve yaptıklarımızdan korkmadık, geri adım atmadık. A K P'gillerin tüm suçlarını ortaya çıkardık, onların tüm suçlarına karşı hukuksuzca mücadele ettik. Ve biz bundan sonra da bu mücadelemizi devam ettireceğiz. Sorduğumuz sorular, pankartlarımıza indirmesine sebep olan soruları sormaya devam edeceğiz. Sorularımızı buradan tekrar soralım ve bir daha rahatsız edelim pankartlarımızı indirenleri. Soru bir. Diploma nerede? Soru iki. Amerika'da boynuna takılan Yahudi Cesaret Madalyası nerede? Soru üç. yüz yirmi sekiz milyar dolar ve iki yüz sekiz ton altın nerede? Soru dört. Kolombiya'da yakalanan beş ton kokaini İzmir limanında teslim alacak kişi kimdir? Sorularımızı sormaya devam edeceğiz. A K P'gillerin hukuksuzluklarının peşini bırakmayacağız. Baskılardan asla ama asla korkmayacağız.
O kadar apar topar, alelacele davranmışlar ki savcının çıkardığı talimatta diyor ki parti büyüklerine hakaret içeren pankartların sökülmesi. Parti büyükleri diye bir mevki, bir makam yok. Bunu diyen savcı. Yani Türkiye'de olmayan bir makama yönelik bir suç olduğunu iddia ederek pankartlarımızı bir hırsız gibi gece vakti saat yirmi üçte indirilmesini istiyor. Cumhuriyet savcılarının görevi nedir? Cumhuriyet savcıları Cumhuriyetle ilgili olan ve olası suçlarla ilgili derhal harekete geçip bunları hukuka yansıtmak, suçlu işlenmişse yargılayıp ceza vermek, işlenmemişse engellemek için acilen tedbir almaktır. A K P-gillerin iktidarı dönemince bakalım. Cumhuriyeti ilgilendiren onlarca suç nelerdir? Sayalım tek tek. Bir, Cumhurun başındaki kişinin diploması nerede? Evet. Anayasadaki şartlara uymadan Cumhurun başına çıkmıştır. Bunu araştırmak savcının görevi değil midir? yirmi tane adamız Ege'de, üç tanesi büyük adadan büyük, iki tane kayalımız. A K P iktidarı döneminde Yunanistan'a peşkeş çekilmiştir. Bunları soruşturmak savcının görevi değil midir? Cumhur savcısının, Cumhuriyet savcısının. İlave daha devam edelim. Onlarca yolsuzluk, milyarlarca dolar, tonlarca altın. Devlet kasasından bunlar nereye gitti? Yapılan yolsuzluklar, kamu mallarının, doğamızın, tarihimizin üç beş tane yandaş müteahhit için peşkeş çekilerek talan edilmesi, bunlarla ilgili Cumhuriyet savcıları ne yapmıştır? En son mafya şeyi neydi? Sedat Peker'in iddiaları ortada. Yargısız infazlar, uyuşturucu kaçakçıları, bunların araştırması Cumhuriyet Savcılarının görevi değil midir? Bütün bunlarla ilgili onlar araştırmadı, bir suç duyurusunda bulundu. Verdikleri cevap, kovuşturmaya yer almadı kararı bile değil. İşleme alınmamıştır. Ee, şimdi soralım, bunlar Cumhuriyet Savcısı mı? Yoksa bizim yıllardan beri dediğimiz artık yargı A K P'nin hukuk bürolarına dönmüştür. Bunlar Cumhuriyet Savcısı değil, Tayyip'in savcılarıdır.
Ve partimize yönelik bu saldırıları korkularının da çok açık göstergesidir. Korkuyorlar, korkacaklar, korksunlar. Elimizin nasırlı balyozları başlarına vuracağız, yakındır.